Aa Nusret abi, Kurban Bayramı da yaklaştı, bir açtığımızı alak bari. Nusret abi, ooo Nusret abiciğim.
Vay Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Dur bir de şöyle otursak.
İyi. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, ne yapalım?
Biliyorsun ki ne geldi?
Ne geldi?
Ne geldi?
Kurban Bayramı.
Evet, sen de benim abimsin.
Yok yok yok.
Yok. Bir kere.
Gel ben de seni öpeyim.
Kurban Bayramı mübarek olsun.
Sağ ol Emre'cim.
Abi sen hiç sayma ya, ben sayarım. Zahmet etme, yorulma ya.
Tamam.
Çok yorulma. Aa, iyi abi, e, bir de kurban hediyemi alabilirsem abi bunlardan.
Nasıl gidiyor Emre'cim? Ne istiyorsun? Ha, al al.
Alim alim abi.
Senin oğlana mı alacaksın onu?
E artık birileri buluruz ya. Bizim köyden gelenler var.
Ha.
Şunu da alabiliyoruz mu?
Hangisi?
En üstteki.
Bu mu? Emre'cim sen her bayramı fırsata çeviriyorsun ama olmaz ki böyle. Bizi yedin bitirdin ya. Ha. Tamam Emre'cim. Diğer bayrama yine bekliyoruz. Kendine iyi bak.